Premier Lig nasıl bir günde zengin oluyor? Her yıl 26 Aralık'ta muazzam maçlara sahne oluyor ve herkesi, İngiltere'deki özellikle herkesi televizyonun başına kilitliyor. Bugün bu Boxing Day'in ne olduğunu anlatacağım sizlere. Tabii ki futbol kısmına da odaklanacağız. Hadi başlıyoruz. Bildiğiniz gibi Hristiyanların Noel'i 25 Aralık'a denk geliyor. Bunun ertesi günü de tıpkı yılbaşının ertesi günü gibi bir tatil günü ve onlar için önemli bir gün. Noel'deki tüm bir kaos kutlamaları üzerine çok normal aslında tatil olması da. Peki neden Boxing Day deniyor diye merak ediyorsanız açıkçası ben ilk başta çok farklı bir sebebi var sanıyordum. O gün büyük boks maçları oluyor ve spor olan bokstan geliyor. Mücadelenin günü, boks günü gibi bir şey düşünüyordum ama öyle bir şey değilmiş. Daha sonrasında biraz daha düşününce o gün Premier Lig'de çok fazla maç oluyor ve işte bütün takımlar inanılmaz bir para kazanıyor. Orada bütün parayı boksluyorlar falan gibi bir anlamı mı var diye düşündüm. O da değilmiş. Türkçe'ye çevirdiğimde ise Google Translate dümdüz Noel'in ertesi günü diye çeviriyor. O da bomboş bir çeviri, yani bir anlam çıkmıyor. Ama İngilizce Boxing Day'in tabii ki bir anlamı var. Amerika'da banka tatili olarak bilinen bir gün bu. Çünkü o gün bankalar dahil çoğu işletme kapalı oluyor. Aynısı İngiltere için de geçerli. Ünlü yazar Charles Dickens bu terimi ilk olarak 1833'te kullanmış ama İngiltere'de de tatile dönüşmesi 1871'i buluyor. Noel'de işverenlerin işçilerine verdiği hediyeler üzerine çıkmış bir olay. Özellikle Noel'de bile çalışması gereken uşak, ev çalışanı gibi kimselere bir nevi ufak bir onurlandırma anlamında hediyeler veriliyormuş. Dolayısıyla birazcık da zenginin fakir işçi sınıfına sizi de unutmadık deme biçimi diyebilirsiniz. Ama ne hikmetse o işçi sınıfı o gün bile çalışıyor. Bu verilen kutu kutu hediyeler nedeniyle de bu ismi, Boxing ismini kutulardan almış. Biliyorsunuz kutu İngilizce'de box demek. Tam düzgün Türkçe'ye çeviri yaptığımızda da hediyeleşme günü olarak aslında kullanılıyor. Bugünlerde tabii ki bu hediyeleşme olayı çok fazla kalmamış olsa daha çok hayır işi olarak insanlar geleneği sürdürüyor ve artık çoğu İngiliz için alışveriş ve spor günü olarak değişmiş. Peki neden futbol için bu kadar önemli? Ona da bakarken buraya kadar geldiyseniz ligler hakkında enteresan bilgiler için beğeni butonuna basmayı unutmayın. Her yıl Boxing Day'de Premier Lig sabahtan akşama kadar maçları döşüyor. Örneğin bu yılda İngiltere saatiyle öğlen 12.30'da akşam 10'a kadar maçlar olacak. Tam 5 maç, maçlar arası sadece yarım saatlik aralarla üst üste konuyor. Burada amaç işçi sınıfı tüm yılın yorgunluğunu atıp Noel'de tatilini yaparken Premier Lig'in onlara tıpkı eski zamanlarda olduğu gibi bir hediye vermiş olması. Aileler Noel ertesi bütün gün evde oturup birlikte vakit geçirirken aynı zamanda televizyondaki maçları izliyor. Aynı şekilde tabii ki tribünler de tamamen doluyor ve özel etkinlikler yapılıyor. Çünkü yine normal zamanda vakit ve para bulamayan işçi sınıfı maçlara giderek o heyecanı yaşayabiliyor. Bu sadece Premier Lig'de geçerli değil, İngiltere'deki tüm alt liglerde de geçerli bir durum olduğu için aslında İngilizler için bir gelenek haline gelmiş. Tabii burada romantik romantik anlattığıma bakmayın çünkü Premier Lig ve Premier Lig kulüpleri de inanılmaz bir şekilde kasayı dolduruyor bugün. Stadyumlar zaten doluyor, bir de televizyon başında da izlenme sayıları arttığı için tıpkı Amerikalıların Super Bowl'u gibi ekstra sponsorlar, farklı gelir kapıları da açılıyor. Aynı zamanda Boxing Day'de İngiltere'deki önemli at yarışları gibi farklı spor organizasyonları da oluyor. Ama konumuzdan sapmadan rekorlara bakalım bir de. En sonunda çok enteresan bir rekor var bu arada. 1888'de kurulan Futbol Ligi'nin ilk yılında Boxing Day'de Derby County Bolton Wanderers'la oynarken West Brom Preston North End'le oynamış. Aynı zamanda o günden bugüne Boxing Day'lerde toplam 4000'den fazla maç oynanmış arkadaşlar. West Brom oynadığı 106 maçla birlikte en çok Boxing Day maçına çıkan takımken Manchester United ise 96 maçta topladığı 171 puan ile en fazla puanı kazanan takım konumunda. Harry Kane Boxing Day'in 10 golle en golcü oyuncusu ancak bu sezon biliyorsunuz Bayern'e transfer olduğu için ilk defa Boxing Day'i kaçıracak. 92 sonrası Premier Lig tarihine baktığımız zaman ise en yüksek skorlu Boxing Day maçı 2021 yılında oynanan Manchester City Leicester City maçı 6-3 bitmişti. Gerçekten harika bir maçtı. İzlemiştim neyse ki. Ama her 26 Aralık'ta sosyal medyada gördüğünüz efsane Boxing Day günü 1963 yılında gerçekleşmişti. 10 maçta toplam 66 gol, yani maç başına 6.6 gol olmuştu. Bugünün futbolunda olsa iddiacılar yaşamıştı yani. Bu maçlar arasında Fulham'ın Ipswich Town karşısında 10'a 1'lik çılgın bir galibiyeti ve Blackburn'un aldığı 8-2'lik galibiyet damgayı vurmuştu. Yine berabere biten 3-3'lük 4-4'lük muazzam maçlar da vardı ve İngiliz halkı bu maçların hepsiyle futbola doymuştu. Belki o günün maçlarını seneye daha detaylı bir videoda anlatırım ama burada da Premier Lig pazarlama dehasıyla paraya para demezken en güncel Amerikan icadı Avrupa Süper Ligi'nin yeni formatını ve ekonomik vaatlerini sizler için anlatmıştım. Orada görüşmek üzere.